Evet sevgili çocuklar, bugünkü çalışmamız hem e, anlamlı hem de kolay bir çalışma olacak. Az önce konuşmamda belirttiğim gibi bugün Fatih Sondaj Gemisi'nin Karadeniz'deki e, başarısını biz de ortak olalım diye e, bir karikatür çalışması başlayacağız. Daha önce çalışmalarımızda yaptığımız gibi önce taslağımızı çiziyoruz. Sonra cetvelimizle düz bir zemin, bunu deniz e, olarak e, kullanacağız. Bakın, hiç şeye gerek yok. Biliyorsunuz cetvellerimiz var. Cetvelle birlikte yaptık. Düz çizgimizi çizdikten sonra şimdi gemimizi daha önce taslağını yapmıştık. E, gemimizi çalışacağız hep birlikte. Evet, gemiyi e, daha önce bu tür gemiler çalıştık sizinle. Evet. Umarım e, siz de bugün bu çalışmamızı hep birlikte daha iyi bir anlam katacağız diye düşünüyorum. Evet, çalışmamız e, çok o kadar da detaylı değil. Hepinizin yapabileceği bir çalışma. Bu hafta bu çalışmamızı severek yapacağınızdan eminim. Ee, hep birlikte bu güzel çalışmamızı e, yapalım. Evet, bu sondaj gemisinin bacası. E, buradan pompayla e, muhtemelen deniz altına bir çalışma, pompalama yapılıyor ve orada kazılıyor. Bunlar da iskeleler, oradaki çalışma alanları. E, burası da kameralar, mürettebatın kaldığı yerler, çalışma alanları ve kaptan köşkü diye şey yapıyoruz. Şimdi e, bulunduktan sonra çocuklar burada bir espri olarak ya da e, mutluluk, sevgi işareti olarak burada petrol e, şeklinde ya da fışkıran bir şey yapacağız. Bu damlaları yapıyoruz. Daha sonra damlalarımızın üstüne yine damlalardan kalp şekli, şekilleri oluşturuyoruz.
Böyle küçük bir kalp olsun. Burada da bir damla var. Burada da bir damla olsun. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bakın. Evet. Bunlar da bizim ülkemizin ne kadar başarılı olduğumuzu gösteren işaretler olsun. Evet, Fatih. Fatih yazısını çocuklar düzgün yazabilmemiz için önce cetvelle e, bir boşluk oluşturup o boşluğun içine yazıyı yazmamız gerekiyor. E, sizler zaten bu konuda hepiniz tecrübelisiniz. E, aynısını yapacağınızdan eminim ve hiç kuşkum yok. Bugünkü çalışmamız çok güzel. E, ve bu konuda e, uzun zamandır beraber bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Önce normal klasik yıldız çizdim ama daha sonra da etrafından geçtim. İçi boş kaldı. Daha e, orijinal oldu. Bu da Karadeniz'in küçük, bazen hırçın dalgaları olsun. Evet, burada da varmış birkaç tane. Evet. Bu konuda çalışmalar yapmıştık daha önce. Gemi çizmekte siz e, iyisiniz. Daha iyisini yapacağınızı biliyorum. Şimdi burada sevinen e, mürettebat veya çalışan, oradaki çalışan mühendisler e, ve çalışanları sevincini anlatan e, insanları çizeceğiz. Tabi uzaktan biraz kalınlaştırarak evet, bu şekilde evet havalara e, uçan, fırlayan, dua eden, dua eden bakın Allah'a dua ediyor. Bize de millet olarak böyle şeyler nasip ettiği için bu da dua ediyor. Bu arkadaşımız yine ellerini yukarı havaya açmış. Sevinç nidaları gösteriyor. Ne kadar güzel. Ee, çok gurur verici. Ee, burada bir yine bir mürettebat var. Burada da yine bir mürettebat var.
Evet. Bütün öğrencilerimden e, bu konuda gerçekten bir iyi çizimler istiyorum. E, aynısını çok hızlı bir şekilde yapacağınızdan eminim. Geçen hafta da çok güzel çalışma yaptık. E, koronavirüsü e, doğru maske kullanımını eleştiren bir karikatür çizdik. Bugün ise milli bir duygularımızı e, yansıtan bir karikatürümüzü hep birlikte çiziyoruz. Evet, önce yazıydı biliyorsunuz çocuklar. Burada diyor ki müjdeler olsun. Müjde verilmişti. Müjdeler olsun. Evet, bazı yazılarımızı kalınlaştırabiliriz. Müjdeler olsun ülkemize. Müjdeler olsun ülkemize. Evet. Hayırlı bereketli olsun e, diye bir yazımızı yazdık. E, çok da güzel oldu e, yazımız. Şimdi e, yazımızın etrafına bulutlar yapıyoruz. Evet, bulutumuzda çocuklar e, bakın ok işareti bayağı var. Çünkü mürettebat hep bir ağızdan bağırdığı için şuraya da bir tane yaptım. Evet. Ee, bu şekilde bir çalışmamızı hazırladık. Evet, Fatih yazısını da birazcık kalınlaştıralım çocuklar. Evet. Karikatürümüzü şimdi tamamladık. Birazdan e, renklendirmeye geçeceğiz. Hep birlikte renk çalışmamız da çok kolay olacak ve akabinde resmimiz bitmiş olacak.
Evet çocuklar, e, taslağımızı bitirdik az önce. Şimdi de boyamaya geldi sıra. E, bu tür deniz e, çalışmalarında biliyorsunuz toz pastel ya da e, pastel boya da kullanabiliriz. Kuru kalemle de kullanabiliriz. Kuru kalemin e, bir kağıda benim gibi sürterek biraz toz alıp buradan hafif bir gökyüzü yapıyorum. Bakın. Mavi kalemle toz aldım. Evet. Bu gökyüzümüz şu anda oluştu. Bakın çok basit. Bunu daha önce beraber e, yapmıştık. Defalarca yaptık. E, çok da güzel oldu. Eğer pastel çalışması yapmak isteyen varsa bu tür konu, bu konuda pastelde çizebilir çocuklar. Şimdi Karadeniz'imizin malum buraya bir zemin çizgisi atmıştık. O zemin çizgisini e, bastırarak yapıyoruz. Bakın bu zemin çizgisi bastırıyorum. Böyle. Evet. Buradaki dalgaların içine de e, mavilikler koyuyorum. Evet. Şehzadeler Gençlik Merkezi'nin çok değerli öğrencileri. Denizimizi e, buraya kadar böyle yaptık. Daha sonra evet toz pastelle bakın hemen alta geçtim ve olabildiğince çalışmamı yaptıktan sonra evet, tekrar mavi boyayı bir kağıda bastırarak oraya doldurmayı sağladım. Şimdi aynı boya ile gemimizi ve denizimizi, burası Karadeniz. Karadeniz'i yaptık. Şimdi gökyüzünü de boyadık çocuklar. Ve kırmızı e, keçeli kalemimizi aldık. Keçeli kalemimiz ile bakın etrafından önce taşırmadan geçiyorum. Bakın Taşırmadan geçtim. Evet. Şimdi bunu boyayacağız. Ama e, sizden istediğim neydi? Hep aynı yöne. Bakın, hep aynı yöne. Yazımız siyah ve keçeli kalem olduğu için üstünden geçebilirsiniz. Daha doğal bir görüntü olacaktır. Şimdi ay yıldızımızın yanına kadar boyadım. Çünkü orası beyaz kalacak ve Türk bayrağımız ortaya çıkmış olacak. Evet. Güzel bir çalışma yapalım hep birlikte. Bunu anneler de katılabilir, babalar da katılabilir bu dersimize. Tüm öğrencilerimizi bu konuda anneleriyle birlikte ya da babalarıyla birlikte bu duyguyu ortak olalım. Bakalım e, neler çıkacak, görelim. E, evet, burada e, bakın bazı beyaz yerlerimiz kalmış. O noktaları bu şekilde yaptım. Evet. Fatih sondaj gemisimiz harika. Ee, oradaki çalışan, emeği geçen herkese Gençlik Spor İl Müdürlüğü Şehzadeler Gençlik Merkezi olarak çok teşekkür ediyoruz. Ee, şurada bazı yerleri renklendirelim. Şey olarak kahverengiyle yapıyorum. Biraz daha kirlendirelim şöyle bakın. Evet. Çok güzel çalışmamızı yapıyoruz hep birlikte. Evet. Şimdi e, Buradan böyle. Ee, bu çalışmamızı bitirmek üzereyiz. Ee, en son kurşun kalemle de yapabilirsiniz. Keçeli kalemle de yapabilirsiniz. Ama ben kurşun kalemle, e, kurşun kırmızı boyayla yapmak istiyorum. Bir tanesi pembe, kırmızı olsun. Evet, bunlar da kırmızı olsun. Çünkü Türk bayrağımız artık Türk duyguları, Türk petrolü fışkırdığı için biz e, petrolün, doğalgazın içine efendim bayrağımızı çizdik. Bazılarını da bu şekilde siyah yapalım. Evet. Doğalgaz oldu. Belli olsun. Bakalım. Arka gölge yapacağım. Evet. Evet çocuklar. Çalışmamız bitmek üzere neredeyse. Evet. Evet. Şimdi e, konuyu dağıtmamak için hani buluttur ya da kuş vesaire yapmıyoruz. Sadece bugünkü konumuz e, Fatih sondaj gemisiydi. Türkiye'ye e, kazandırılan doğalgazdı ve Türk e, Türkiye'deki e, çok büyük sevinç ve müjdeyi e, sebep olan doğalgazımızdı. Bunu çalıştık. E, hepinizin şimdiden ellerine sağlık diyorum. Böyle bir çalışmamızda hayırlı olsun.